Hacı Ağa, Zülfikar nerede?
Emriniz üzere Şeyh Hüdayi Hazretleri'nin dergahına gittiler. İhsanlarınızı götürmeye.
Ya Derviş, o nereye kayboldu?
Malumatım yok hünkârım.
Kösem Hatun'a haber ver, derhal yanıma gelsin.
Heh, Kösem Hatun, her yerde seni arıyorum. Hünkârımız seni çağırdı.
Ne oldu? Yakalamışlar mı Fahriye Sultan'ı?
Ses seda çıkmadı bilmiyorum. Lakin hünkârımız öyle bir döndüler ki... vallahi kan gövdeyi götürecek.
Gel.
Ahmed.
Sen ve ben bir hünkâr ve cariyesi değildik Kösem. Yalansız, saf bir aşktı bizimki. Nereden buldun bu mektubu? Nasıl geçti eline? Sen de mi arkamdan iş çevirmeye başladın?
Hayır, zinhar. Ben sadece...
Bu mektubun ne işi var sende Kösem?
Fahriye Sultan'ın sırrını işittim. Evvela inanmadım. Lakin içime bir şüphe düştü. Takip ettim ve bu mektuba ulaştım.
Sana mı kaldı bir sultanı takip etmek? Casus musun sen?
Mesele senin hayatınsa her şeyi yaparım. Fahriye Sultan seni ve şehzademizi öldürmeye çalıştı. Mühim olan bu. Cezasını çekmesi lazım.
Elbette cezasını çekecek Kösem. Mesele bu değil. Kendi kanımdan bir sultanın beni öldürmeye çalışması bile senin bu kirli oyunların içinde yer alman kadar yakmadı canımı. Sen diğerleri gibi değildin. Hiç kimsenin hiçbir şeyin bozamayacağı bir masumiyetin vardı senin.
Ahmed, ben seni korumaya...
Alelade cariyeler, bütün o gözdeler, ağalar, vezirler, herkes gibi olmuşsun sen de. Senin de kalbin kirlenmiş. Bu saray senin de masumiyetini soldurmuş.
Seni bir daha görmek istemiyorum. Çekilebilirsin.
Eycan Hatun, neydi Kösem'in mırıldandığı o Yunanca şarkı? Se he te ke moya kararira ra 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 na markavira.
Se mor se se kenuria varkavika. Se kenuria varkavika.
Temizle, temizle iyice.
Temiz.
Se me ke te te te.
Sek meskeneyka. Sekenur. Kösem Hatun bize Rumca bir şarkı öğretmiştin ya, söylesene.
Ne oldu?
Ahmed benden nefret ediyor. Yüzümü görmek dahi istemiyor.
Çıkın hadi.
Ben de bir şey oldu zannettim. Hünkârımız bu. Bugün kızar, yarın unutur. Sensiz olur mu hiç? Dünya bir yana, sen bir yana.
Gözlerindeki öfkeyi, hayal kırıklığını gördüm Cennet. Allah'ım onu kaybedersem ben nasıl yaşarım? Ölürüm daha iyi.
Daha neler? Hamile olduğunu unuttun galiba. Senin üzülmen dahi yasak.
Kösem, senin en büyük gücün karnında şu an. Şehzadeyi kucağına verdikten sonra akan sular durur. Baş tacı ederler seni yine. Hem karnımız tok, sırtımız pek. Safiye Sultan'dan da kurtulduk. Daha ne istiyorsun?
Eyvallah, eyvallah. Kösem Hatun,
Has odabaşım. Hünkârımızla görüşmek istiyorum.
bu mümkün değil. Artık sizi görmek istemiyor.
Siz yine de haber edin.
Hatun, evvela yasak. İlaveten bugün Perşembe. E malumun Perşembe günleri adet üzere hünkârımız Başhaseki Mahfiruze Sultan ve Şehzade Osman'la birlikte.
Herkes Kösem Hatun konuşuyor. Bir daha asla altın yoldan geçemezmiş diyorlar. Yasakmış.
Çekilebilirsin.